Arkadaşlar. Kuşumuzun namı değer Gevşek. Bu sene süper bir yarış çıkardı. As klasman şampiyonluğu, Asya Krallık şampiyonluğu, Marta klasman şampiyonluğu, Orta Orta klasman şampiyonluğu, Vites klasman altıncılığı yaparak aynı zamanda İstanbul Genel Klasman dördüncülüğü yaptı. Etaplarda Sivas şampiyonluğu ve İstanbul Genel Sivas beşinciliği. Kayseri etabında Sivas, e, Kayseri etabında ikincilik, İstanbul Genel üçüncülük yaptı. Aynı zamanda birçok başarısı var, sertifikası var. Beşincilikler, altıncılıklar, on beşincilikler gibi. Kuşumuzun amcasının oğlu Gevşek denilen kuşumuzun amcasının oğlu Kuzey üç yüz altmış beş. O da geçen yıl muazzam bir yarış çıkarmıştı. Maraton klasman şampiyonluğu, As Güvercin şampiyonluğu, Orta Orta klasman şampiyonluğu, Vites klasman şampiyonluğu, beşincilikler, sekizincilikler. O şekilde muazzam başarı sahipti. Ee, kuşlarımızın kan hattı Barcelona dediğimiz bir kan hattına sahip. Lionel Debuşer'den çıkma kuşlar. Bu kuşumuzun annesi aynı zamanda Jansen, babası Barcelona dediğimiz kuştur. Bizi mutlu eden kuşumuz.